Kafayı örelim. En son sırada on iki sık iğne örmüştük. Bu sırada her bir sık iğneye arttırma yapacağız. Yani on iki arttırma yapacağız. bir, bir arttırma yaptık. iki arttırma yaptık. Üçüncü arttırma. on iki arttırmayı yapalım. Sayımız yirmi dört olacak. on iki kere arttırma yaptım. Sayım yirmi dört oldu. iki sık iğne örüyorum. bir, iki, bir arttırıyorum. iki sık iğne örüyorum. Bir arttırıyorum. Bunu sekiz defa yapacağım. iki kere yaptım. iki sık iğne, bir arttır, iki sık iğne, bir arttırıyorum. iki sık iğne, bir arttırıyorum. iki sık iğne, bir arttırıyorum. sekiz defa iki sık iğne bir arttırma yaptım. Sayım otuz iki oldu. Şimdi üç sık iğne yapıyorum. iki, üç, bir arttırıyorum.
Bu üç sık iğne bir arttırmayı sekiz defa yapalım. Sayımız kırk olacak. üç sık iğne bir arttırmayı sekiz defa ördüm. Sayım kırk oldu. dört sık iğne örelim. bir, iki, üç, dört, bir arttıralım. Bu dört sık iğne bir arttırmayı da sekiz defa örelim. Sayımız kırk sekiz olacak. dört sık iğne bir arttırmayı sekiz defa yaptım. Sayım kırk sekiz oldu. yedi sık iğne örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir arttırıyorum. Bunu da yedi sık iğne bir arttırmayı da altı defa öreceğim. Sayım elli dört olacak. yedi sık iğne bir arttırmayı altı defa yaptım. Sayım elli dört oldu. sekiz sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir arttırıyorum. sekiz sık iğne bir arttırmayı altı defa öreceğiz. Sayımız altmış olacak. sekiz sık iğne bir arttırmayı altı defa ördüm. Sayım altmış oldu. Şimdi bu altmış sık iğneyi beş sıra örelim. altmış sık iğneyi beş sıra ördüm. Şimdi otuz üç sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç sık iğne ördüm. E, bu sırada gözlerimizi takacağız. Gözlerimizi takmak için bir boşluk oluşturmamız gerekiyor. Bir zincir çekiyorum. Bir ilmek atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, pardon on ilmek boşluk olacak. otuz üç sık iğne ördüm. Bir zincir çektim. Bir ilmek atladım. on sık iğne ördüm. İki gözümün arasında on sık iğne olacak. Yine bir zincir çekiyorum. Bir ilmek atlıyorum. bir, iki, geri kalan sık iğneleri örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş sık iğnem kaldı. Onları ördüm. Sayım altmıştı. E, iki ilmek atladığım için sayım elli sekize düştü. Bu sırada tekrar altmışa çıkaracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Önceki sırada yaptığımız boşluğa geldik. O boşluğa da bir sık iğne örüyoruz. Sonraki ilmeğe şuraya batıyoruz. bir, iki, on ilmek vardı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek ördüm. Yine boşluğa geldim. Şurada boşluğum. O boşluğa da bir sık iğne örüyorum. Hemen dibindeki sık iğneye batıyorum. on beş sık iğnem vardı. Onları örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. altmış sık iğnemi yine ördüm. Şuradaki boşluklara gözlerimizi takacağız. Şimdi altmış sık iğneyi yedi sıra örelim. yedi sıra altmış sık iğneyi ördüm. Şimdi kilitli gözlerimi takacağım. on iki milimetre boyutunda. Delikler, boşluklar yapmıştık. Şimdi kulakları yapacağız. Ten renginden bir parça ip kestim. Şöyle biraz bırakalım. Sihirli halka yapıyorum. İçerisine altı sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu kısa ipi çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bebeğimizi alalım. Şimdi bunu böyle dikeceğiz.
Ee, şu ip yukarıda, diğer ipin de şurada olması için ipi de şöyle şuradan ilk ilmekten geçiriyorum. İğneye geçirelim ucunu. Gözün şu alt noktası değil de şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir yukarısı. Şöyle şuradan başlayacağım. Şimdi e, böyle olması gerekiyor. O yüzden şuraya battım. Alt tarafı. Buraya iğneye geçiriyorum. İki ilmek yukarıya çıkıyorum şöyle. Onu da böyle battım. Böyle oldu kulağımız. Şöyle. Böyle. Alttan bağlayacağım. Arkadan. Şöyle sıkı bir şekilde. İpimi keseceğim. Diğer kulağı da aynı şekilde örelim. sekiz ilmek sağa kayalım. Arkadan bağlayalım. Kulaklarımızı yerleştirdik. Şimdi örmeye devam edelim. sekiz sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir azaltıyorum. Bu sekiz sık iğne bir azaltmayı altı defa yapacağım. Bir defa yaptım, beş defa daha yapacağım. Sayımız elli dört olacak. sekiz sık iğne bir azaltmayı altı defa yaptım. Sayım elli dört oldu. Şimdi yedi sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir azaltıyorum. Bunu da toplamda altı defa yapacağım. yedi sık iğne bir azaltmayı bir defa yaptım. beş defa daha yedi sık iğne bir azaltmayı yapalım. Sayımız kırk sekiz olacak. yedi sık iğne bir azaltmayı altı defa yaptım. Sıranın sonuna geldim. Şu an kırk sekiz sık iğnemiz var. altı sık iğne örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir azaltıyorum. Bunu da altı defa yapacağım. Bir defa yaptım. beş defa daha altı sık iğne bir azaltmayı yapalım. Sayımız kırk iki olacak. altı sık iğne bir azaltmayı altı defa ördüm. Sayım kırk iki oldu. beş sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir azaltacağım. Bunu da altı defa yapacağım. beş sık iğne bir azaltmayı bir defa yaptım. beş defa daha yapayım. Yapalım. otuz altı olacak sayımız. beş sık iğne bir azaltmayı sıra sonuna kadar ördüm. Şu anki ilmek sayım otuz altı. dört sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, bir azaltıyorum. Sıra sonuna kadar dört sık iğne bir azaltmayı öreceğim. Toplamda altı defa örmüş olacağım. Sayım otuz olacak. dört sık iğne bir azaltmayı altı defa ördüm. Sayım otuz. üç sık iğne bir azaltma öreceğim. bir, iki, üç, bir azaltıyorum. Bunu da altı defa yapacağım. Sıra sonuna kadar üç sık iğne bir azaltma yapalım. Sayımız yirmi dört olacak. üç sık iğne bir azaltmayı sıra sonuna kadar altı defa yaptım. Şu anki ilmek sayım yirmi dört. İçerisini doldurdum. Yeni sıraya geçelim. iki sık iğne bir azaltma yapacağız sıra sonuna kadar. bir, iki, bir azaltma. altı defa yapacağım. bir, iki, bir azaltma. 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 Sayımız on sekize düştü. altı de, altı defa azaltma yaptık. Bu sırada bir sık iğne bir azaltma yapacağız. bir sık iğne, bir azaltma, altı defa. Bir sık iğne, bir azaltma, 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 bir sık iğne, bir azaltma. Sayımız on iki oldu. Şimdi on iki sık iğneyi altı defa azaltalım. Sayımız altı olacak. Elyafla dolduralım. altı azaltma yaptım. altı ilmeğim var. Bir zincir çektim. İpimi şöyle biraz uzunca kestim. İğneye geçirdim. Şimdi şu ön kanatlardan altı tane ilmek var. Ön kanatlardan çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle çekiyorum.
Şöyle herhangi bir yerden çıkabiliriz. İpimizi de keselim. Kafamız da bitti.